Hiç iyi hissetmiyorum. Omuzlarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor.
Acı çek.
Hiç enerjim yok. EKG çekildi. Neden anlamadım.
Günaydınlar. Çok mutluyum. Bugün bittiği için. Artık iyisiyle kötüsüyle nasıl bitiyorsa. Vallahi çok açım. Çok açım. En son dün ne yedim? O pizzayı yedim en son. Kemal de çok aç. Hastaneye falan gitmiş zaten. Zaten artık bitirmemiz gerekiyor. Kendime güveniyorum. Ne olursa olsun kendime gurur duyacağım valla. Bu saatten sonra buraya kadar geldim. Çok acayip böyle üzüleceğimi düşünmüyorum. Efendim günaydın. Biz Keyfo ile geziyoruz. Keyfo'yu babama bırakacağım. Biraz ısınmacı da var. Şöyle hafif şöyle biraz ısınalım. Oh! Evet, sonra galiba rakibimi alacağım. Şeyma'yı alacağım. Arkadaşları toparlayacağım. Ve büyük finale gideceğiz. Evet. Şimdi önce Şeyma'yı alacağım. Sonra Kemal'i alacağım. Günaydın.
Günaydınlar, günaydınlar.
Ne haber?
Abi hiç uyanamadım biliyor musun?
Sana tek büfeden bir tane tost ısmarlayayım mı?
Hayır, teşekkür ederim de benim canım çok kahve istiyor.
Niye?
Bana kahve ısmarlasana.
Senin kaç paran var?
Var benim param daha 10 liram falan var.
İyi, ne güzel o zaman. Evet, şu an bir Shell'e geldik. Shell'de bir kahve almak istiyoruz. Kemal'le gerçekten çok böyle sıcak bir havamız var. Çok böyle dostane şey yapıyoruz ama rakibiz. Çok çaktırmamaya çalışıyorum ama ben bu yarış bende Kemal inanılmaz hırslıyım. Şu an bunu sana çaktırmamaya çalışıyorum ve çok zorlanıyorum, haberin olsun. Ya benzin bulamadım.
Benzin mi bulamadın?
Benzin bulamadım, pardon. Kahve bulamadım.
<laughs> Benzinlikte benzin kalmadı.
Kahve bulamadım. Fakat istersen ikimize de şunlardan aldım.
Oyna.
Oyna.
Vay be cint.
Çok iyi ama ben bunu kahveyle yemek istiyorum.
Oyun öncesi motivasyon. Tavşanlar olan bir yere geldik.
Baksana yanımızdan tavşan. Anne.
Çok güzel bir yer burası.
Anne.
Bu karavan falan da var. Bir gün burada da kalırız. Burası deniz. Merhaba. Keyfi tanıyor musun sen acaba? Bana şans diler misin?
Melih Bey! Çok gergin değil miyiz?
Ya ben çok gerginim şu an.
Bak.
Açım da bir de, açım bir de böyle profesyonelliği, sportmenliği bırak.
Hiç yarışmayı falan boş ver. Taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Evet abi ama buraya kadar geldik oğlum.
Bu iş burada bitsin abi. <laughs> Harbiden ya.
Buraya kadar geldik ya bence de.
Ya da kısa çöpü çeken...
Abi bu fazla stres ya. Fazla stres abi.
Çok gergin. Çok gergin. Parkur nedir Melih Bey?
Parkuru gördük tam. <laughs> Acun abi geldik abi.
Aynen Acun abi geldik abi.
<laughs> Küçüğü değil mi ya?
Evet, tam olarak küçüğü.
Küçüğü küçüğü. Kemal daha fazla parası kaldı diye burada bir iki kere daha pratik yapma hakkın olsun bari. Ne yapayım? Bunu vereyim sana bari yani. Bu en zor yeri burası parkurun. İstiyorsan bunu verebilirim sana istiyorsan Kemal. Çünkü önden başlamak gibi bir şey olmaz.
Çünkü aynı anda yapacaksınız
Doğru,
Çünkü aynı anda yapacağız
yani.
evet, aynı anda başlayacağız.
yani. İstiyorsan bunda biraz da deneme yapmak istiyorsan dene.
Tamam, ben birkaç kere daha deneme yapayım.
Komple dene istersen ya.
Birkaç dediğin birkaç kere, bir iki kere yani.
Ya bu
Bu sıkıntı.
O biraz sıkıntı.
Bayağı sıkıntı. Bir de ıslak olduğu için arkadaşlar kayıyor.
Kayıyor.
Biz net burada düşeceğiz, ben size söyleyeyim.
Düştüğümüz anda tekrar baştan başlamamız gerekecek burada ve her yerde.
O hep yukarı kalkıyor hocam. Hocam
Bak ben tekrar denemiyorum. Bir kere denedim. Yaptın işte. Yaptın. Yaptı işte.
Evet, final günü.
Çok heyecanlıyız.
Evet, biz yarışmıyoruz.
Evet ama yine de çok merak ediyoruz.
Ama yarışanların sonuna kadar arkasındayız.
Kesinlikle.
Yarışanların sonuna kadar. Nasıl hissediyorsun?
gerginim, çok bayağı gerginim ya.
Evet, Melih Beyler de orada drone çekimi yapıyorlar. Biraz sonra başlıyor kıyasıya yarış, o yüzden çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar Kemal aşırı iddialı. Aşırı iddialı, aşırı iddialı. Ben de şu an yüklerimi biraz boşaltmaya gidiyorum. Ne yalan söyleyeyim çünkü daha hızlı olmam gerekiyor. Kemal kendi kendine burada koşmaya başladı. Moral olarak beni çökertiyor şu an. Çünkü iyi koşuyor. Koştuğunda görüyorum. Birkaç deneme yaptık. Onlarda da çok iyi gitti. Zor olacak ama mental olarak çok inandım. Bir hafta burada kafaca buna inanıyorum. Kuşlar, civciv, açlık, su, ödül, 1000 lira, birçok şey üst üste, güzel içerik falan gibi. Medlama kanalı. Hangi birini düşüneyim bilemedim. Ama şu an sadece tek bir şey düşünmek istiyorum. Konsantrasyonumu şu oyuna vermek istiyorum. Olay fiziksel değil. Olay tamamen mental. O yüzden çakralarımızı açmamız gerekiyor şu anda. Yani hikaye bununla alakalı tamamen. Evrendeki bütün olumlu enerjiyi onaylıyor ve kabul ediyorum.
Ben de ettim.
Ediyor musun sen de? İkimizden birinki kabul olacak ona göre et ama.
Bir artık başlayalım yahu.
Abi prodüksiyon bekliyoruz. Bana kalsa bitmişti yarışma. Bu arada güzel gözüküyor mu?
Mükemmel. Bu arada
<laughs> Bak kestin. Kestin evet.
canlıyı görelim.
Canlı derken? Evet. Ah! Evet bugünkü sunucumuz Şeyma. Evet bize bir canlıyı göstersene. Canlıyı ben de göreceğim ya.
Bir motivasyon olur.
Ya motivasyonumuz zaten bir hafta boyunca uğraşmamız ya.
Uzaklaşma gel ya.
En büyük motivasyon bence o.
Aç mıyız hocam?
Hocam çok açız.
Açız açız artık.
Ama şu an düşündüğümüz şey o değil.
Vallahi ben açlığı düşünüyorum ne yalan söyleyeyim.
Açlık değil. Ben düşünmüyorum.
Benim için önemli. Ödülümüz 3000 TL. Bu arada 1000 lira ödüldü. 1000'er TL biz koyduk. 3000 TL oldu. Adil ve
Canlı.
Aynen öyle.
bir yarışma olsun. Siz de çok güzel yarıştınız.
Başarılar diliyorum abi.
Sizi önce çok tebrik
Ben de
Tebrik ederiz, tebrik
ederim. Sizi de tebrik
tebrik ederim.
ederiz.
ederim.
Ne
Tebrik
Tebrik ederim.
oluyorsun?
ederiz.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederiz.
Herkes tebrik ediyor. Evet bugünkü moderatörümüz.
Ben.
Siz bir anlatır mısınız parkuru?
Tabii ki anlatayım ama ondan önce şunu söyleyeceğim. İki yarışmacı da bence çok iyi yarıştılar bugüne
Teşekkürler.
Herkes çok iyiydi.
kadar. Ve böyle bir kaliteli yarışa sonlandıracak olduğunuz için çok memnunum bu
Biz de
Ben de evet.
yarışı.
aynı şekilde.
Yarışı anlatacak olursak arkadaşlar, dengeye bağlı başlayan oyunumuz iki çubuk üzerinde iki yarışmacımızın da eş zamanlı yarışıyla başlıyor. Daha sonrasında bir yerden sürünerek devam edecekleri bir etabımız
Abo! Çamaşır çıktı, çamaşır.
Ha?
devamında Bir A etabımız var. Dengeli bir şekilde A'nın içine düşmeden devam edecekler. Daha sonrasında acemi balık gibi kütüklerin üstünden de geçmen gerekecek.
Acem balık gibi şöyle gideceğim bak. Acem balık gibi gideceğim burada.
Kütük etabımız var.
Tamam, okey.
Daha sonrasında etap sola doğru dönüyor.
Dönüyoruz.
Tekerlerin içinden her ayağınızı geçirerek mutlaka hepsine basarak birer kere geçiyorsunuz. Bir labirent parkurumuz geliyor, etabımız geliyor daha sonrasında.
Geyik.
Ve daha sonra bir engelimiz var ve atış etabında bu parkuru sonlandırıyoruz.
Çok korkuyorum ya. Evet.
İyi olan kazansın diyorum.
3 bir şey söyleyeceğim. Kozalakları ortak kullanıyoruz.
Ha, bu arada 3 kere yarışacaksınız. 3'e varan kazanır.
Bittikten sonra kozalaklar arkada alıp istediğimiz kadar şey yapıyoruz. Birbirimizin kafasına kozalak atmayalım
Aynen öyle.
Şöyle göstereyim.
yeter. Evet.
Şöyle göstereyim.
Canlılar.
<laughs> Ben çok üzgünüm sizi kaybettiğim için.
Evet, ben de çok üzgünüm ya. O kadar kötü ki.
Ama
Mantıksız mı oldu? Şimdi şirkette 2000 lira var, sen 1000 lira koydun gibi oldu hocam. Ben şimdi bakınca saçma geldi bana bu. Ama yapacak bir şey yok artık, son günde bir hafta son.
Şirketin zaten içeride vardı. Sen kendin söyledin zaten.
Evet abi yani biraz ya, double bet gibi oldu.
Ekstra koyuyorsan dedin, ben de koyuyorum dedim.
<laughs> hadi
Neyse evet. Mikrofonları
Başarılar.
başarılar.
çıkartalım.
Vallahi biz hazırız. Eğer siz de hazır iseniz.
Ben birkaç şey söylemek istiyorum. Tepede drone var, bilmiyorum duyuyor musunuz ama çok iyi yarıştık. Ben gerçekten Kemal'in hakkını gerçekten iyi olan kazansın diyorum. Gram haset yapmayacağım.
Eğer ki herkes hazırsa 3, 2, 1 başla. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Evet, ilk parkuru tamamlayamadılar. Altından geçmeleri gerekiyordu ve sonra da hatırladılar. A parkuru biraz zorlayıcı ikisi için de. Kemal düştü, Melih önde ve sabit bir şekilde gidiyor. Melih çıktı. A parkurundan ilk çıkan Melih kütükleri de tamamladı. Kemal A parkurunda sıkıştı. Kemal takıldı. Melih devam ediyor lastiklerle. Denge parkurunda, denge etabında Kemal bayağı bir takılı kaldı. Melih denge parkurunda geçti ama önemli olan atış. Labirent parkurunu tamamladı. Kemal de bu arada kurtuldu adam ve devam ediyor. Ayakkabısını çıkardı, inanılmaz.
Drone nerede drone? Drone gitti.
Drone durdu, devam et Melih. Şimdi atış parkurunda Melih. Kemal gelmeye çalışıyor. Başa döndü denge parkurunda. Evet Kemal denge parkuru bir tane daha yapman gerekiyor. Kemal denge parkurunu tamamlıyor. Tamamladı. Ve Melih atışlarda bir tanesini devirdi, ikincisini devirmek üzere. Kemal bu sırada labirent parkurunu tamamladı ve atıştı o da. Kemal de geldi. Her ikisi de atış gerçekleştiriyor. Melih'in Melih bir tane daha düşürdü. Hepsini düşürdü ve kazandı. Diğerini görmedim. Tebrikler.
Çıkamadım ya oradan ben.
Orada bir şey oldu.
İyi misin?
Ayağım girdi içine. Ayakkabıyı çek.
İyi misin? Acıyor mu?
Aa,
Ben drone'u kurtarmaya gidiyorum. Drone kendi kendine kal. Niye takip etmiyor başı? O kadar dünya parasını verdi.
İkinci tur için heyecan var mı?
Ben çok heyecanlıyım. Az önce 50 tane attım. Kemal düşmeseydi kesin almıştı bu arada. Çünkü atışlarım aşırı kötü. Şanslısın bence abi.
Şanslıyım. <laughs> Çok şanslıyım.
Evet.
Evet. O halde herkes hazırsa 3, 2, 1, başla! Evet, başladılar ve sürünme parkuruna geldiler. Şu an Kemal bir tık önde çıktı ve devam ediyor. A parkur Kemal'in en zorlandığı parkurdu daha demin ve bu sefer hızlı bir şekilde tamamladı. Melih biraz daha geriden geliyor. Kütük parkurunu Kemal önden girerek bitirdi. Melih geriden gelirken Kemal lastik parkurunu atladı. Denge parkurunda Melih ona yetişmek üzere arkasından geliyor. Kemal labirente girdi. Melih dengede birazcık takılı kaldı. Kemal çıktı labirentten. Melih de labirente girdi. Kemal atış parkurunda. Kemal atışı yapıyor. Melih labirenti tamamlamak üzere. Kemal ilk atışta birini düşürdü. İkincisini de düşürdü Kemal. Kemal üçüncüyü de düşürmek üzere. Melih biri düşürdü. Melih, Kemal üçü de düşürerek Kemal üçüncüyü de düşürdü ve kazandı.
Güzel oyundu.
Skor 1-1 oldu. Tebrikler.
Güzel oyundu. Tebrik ederim Kemal'i. Çok yoruldum ya. Çok yoruldum.
Bir sonraki yarış için yarışmacılarımız hazırlar. Güçlerini topluyorlar. Hazırsanız 3, 2, 1, başla. Başladılar. İlk etabı tamamladı. Kemal alttan daha hızlı çıkan oldu. Ve şu an A etabından Kemal daha artık temkinli geçiyor. Bir baş önde geçti Kemal. Melih arkasından onu takip ediyor. Kemal kaydı. Tüm kütüklerin üstüne basarak geçmesi gerekiyor. Melih arkada kaldı ama devam ediyorlar. Tüm lastiklere basarak geçtiler ve denge etabını Kemal başarılı bir şekilde tamamladı. Melih arkadan geliyordu ve başa döndü. Kemal labirent etabını da tamamlamak üzere. Melih dengeyi tamamladı. Labirentte Kemal atış etabına geçti. Bakalım ne kadar da atabilecek. Melih labirent bir tane düşürdü bu arada Kemal. Kemal birinciyi düşürdü. Melih atıyor. Melih atışları başladı. İkisi de şu anda düşüremiyorlar. Kemal'in bir düşmüş sprite'ı var. Atmaya devam ediyorlar. Melih bir tane düşürdü. Devam ediyorlar atmaya. Şu an başa baş bir mücadele var. Düşüren galibiyete daha yakın olacak. Kemal düşürdü. Bu sırada da Melih ikinciyi düşürmüştü. Bu etabı kazanan da Kemal oldu. 2-1 önde.
Çok açım. Çok açım. Çok iyi atıyor herif. Tebrik ediyorum Kemal'i.
Ben de abi aynı şekilde çok iyiyiz.
Skor 2-1.
Kemal alırsa bitiyor bu arada.
Kemal alırsa bu oyunun günlerce yarışlarının bir haftanın kazananı Kemal oluyor ama Melih'in de hala şansı var. 2-2 yapıp bu yarışı başa baş hale getirebilir. Bir anına bakar yani. Herkes dinlendiyse ve hazırsa. 3, 2, 1, başla! Başladılar şu an denge etabını tamamladıktan sonra sürünme etabını tamamladılar. Kemal önde bir şekilde A etabına geldi. Artık daha temkinli ve çıkışını daha hızlı gerçekleştirdi. Melih arkasından onu takip ediyor. Kütük etabını Kemal hızlı seri bir şekilde tamamladı. Melih de aynı şekilde. Lastik etabından da seri bir şekilde çıkan Kemal denge etabında düştü. Düştü ama toparladı, kalktı.
Hayır, geri gel, geri gelmen lazım, geri gelmen lazım.
Bitirdi, evet bitirdi.
Sonrasında düştüm.
Devam ediyoruz ve labirent etabından Kemal çıktı. Melih denge etabında takıldı kaldı. Geri geliyor. Ayakları kaydığı için gerçekleştiremiyor. Kemal atışlara başladı. Kemal şu an boş atış yaptı. Melih denge etabını sakin bir şekilde tamamladı ve labirent etabını tamamlamaya başladı. Kemal atışlarını yapıyor ve daha henüz hiç düşüremedi. Melih yakalamak için yeterli şansı var. Kemal bir tanesini düşürdü ve Melih atışlara başladı. Ayakları kayıyor. Kemal ikinciyi de düşürdü. Melih bir tanesini düşürdü. Ve Melih ikinciyi de düşürdü. Kemal ve Kemal bu yarışın, bu oyunun kazananı oluyor. <laughs> Kucaklaşıyorlar ve dostluk kazandı. Tebrik ediyoruz size. Tebrikler Türkiye.
Abi bu arada gerçekten ötesinde düştüm. O yüzden şey yaptım.
Evet gördüm.
Ben Kemal'i tebrik ediyorum. Gidip yemek yemek istiyorum şu anda.
Hadi artık yemek yiyelim.
Ama şey birikmiş yine.
Yemek yiyelim.
Ben ama önce takdim etmek istediğim şeyler var hayatta.
Evet.
Şöyle. Kemal Bey buyurun.
Şu drone'u bir indirelim, şu ses bitsin ya.
Şeyma Hanım buyurun siz de.
Geldim. Şu drone'u bir indirek artık ya. Son dakikaya kadar yarış bırakmadım. Ben memnunum kendimden. Zaten biliyorduk Kemal alacağını diyenler varsa varsın desin, yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım.
Ters giymişsiniz.
Sen giydiğime dua et, boş ver tersi, giydiğime dua et sen.
Ya her yarışın bir kazananı oluyor gördüğünüz gibi. Önemli olan dostluğun kazanmasıydı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne kadar güzel.
Ben duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Öncelikle Melih'in.
Kemal çok iyi yarıştı. Her yarıştaki gibi sporcu karakterini bırakmadı. Biz de iyi gittik.
Bence sen de çok iyiydin.
Ben de iyiydim.
Ya burada bir şey söylemek istiyorum.
Yapacak bir şey yok.
7 gün boyunca herkes burada hakkını verdi ve sonuna kadar savaştı. Bir tane kazanan var ama yani önemli olan aynen öyle, herkes kazandı.
Herkes kazandı. Ben takdim etmek istiyorum burada 3000 lirasını.
Herkes bir şeyler kazandı buradan yani.
Zaten bir dakika hocam, şöyle 1000 lira kendin koymuştun zaten. Seninkini de buraya koyduk. 1, 2, 3, 4, 5. Bu bizim para.
Bu bize.
<laughs>
Orada. Zaten 1000 liraydı bu. Benimki 2000 lira.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne düşünüyorsun?
Hayrını gör.
Mutluyum.
Ne yapacaksın bu parayı?
<laughs> Bu parayla yemek yiyeceğim.
<laughs>
Dibine kadar yiyeceğim. Çok güzel bir yarışmaydı. Bir hafta boyunca gerçekten hepimiz çok fazla zorlandık. Sonuçta bir tane kazanan var ama herkes kazandı bu oyunda yani.
Bu arada İncekum Macera Parkı'na da çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladıkları için.
Ben bundan sonra moderatör olarak geliyorum Şeyma'nın yanına.
Tamam.
Başka arkadaşlar yarıştıracağız ben.
Böyle kapatıyorum diye düşünüyorum.
Yüzlerine bak, kumlar var.
Arkadaşlar hala abone değilseniz Madlama kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bu tip şeyler gelmeye devam edecek. Kemal artık yarışırsın burada.
Takipte kalın.
Yarışırsın burada.
Anlaştık.
Siz de yarışırsınız. Siz de artık sunar mısınız, yarışır mısınız bilmiyorum.
Ben sunmayı tercih ediyorum.
Bir yemek yiyelim mi ya?
Kendinize iyi bakın. Biz
Kendinize
Bir dakika kapatıyor muyuz?
yemek...
Bir yemek yiyeydik ya.
çok iyi bakın.
Evet, yemek böyle
Evet.
Bir yemek yediğimizi bir görsünler ya.
kapatalım. Gelin.
Bir yemek yiyeceğiz. Bir dakika kapatmayın.
Evet.
Şampiyon seni şöyle alalım istiyorsan.
Alalım.
Na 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 na.
Gerçekten bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Kemal ilk çatalı sen at.
Evet.
İlk bir dakika. Birden dörde doğru gidelim mi? İlk çatalı at abi nereye atıyorsan
Valla biz
Tamam.
hızlıca.
izlesek bile olur şu an.
Aynen öyle.
Hızlıca at abi yere. At.
Daha keyifli.
Onu mu yapıyorsun?
Bize helal olsun.
İlk yapacağın şey bu mu oluyor abi?
Evet abi. Evet abi, peynir yemeyi çok özledim.
Hayatta bunu yapmam. Bak ilk yapacağım şeyi size söylüyorum.
Çay ister misin Kemal?
Şu an konuşamıyorlar Şeyma.
Buyurun Kemal Bey.
Paylaşıyor mu?
Allah. Biz de yiyelim bir şeyler be.
Oh.
Kalacak mı Şeyma bize?
Aa, kalırsa.
Keselim.
Ben bir an çılgın şeyler düşündüm ama. Evet arkadaşlar. Şöyle kapatabiliriz artık bence.
Oh. Oh.
Allah kimseyi aç bırakmasın diyelim abi.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Ama 200 liraya bir hafta boyunca geçinebiliyormuşuz.
Ha.
Ve daha da iyi
Geçinirsin.
Stok
geçinirdiniz. Stok
Tabii
yapmadık bu arada. Stok
yapabilseniz.
stoksuz aynen.
yapmadık bu arada.
Stoksuz bir de aynen.
Bir de geçinmek dediğin elektrik yok, su yok, hiçbir şey yoktu abi bu arada.
Ya tabii aynen.
Yani o su da şirketten de o yüzden.
Aynen.
Noodle'la.
Aynen. Buradan Indomie'ye.
<laughs>
<laughs> Berekete.
Buyurun.
Yok onu istemem.
Döner ve şey.
Afiyet olsun arkadaşlar yani. Biz de yemedik de yani.
Ay çay içmeyi özledim. Baba baba.
Siz
<laughs>
Şöyle kapatabilir miyiz videoyu?
Türk çayı.
Oo.
Oh kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Oh, bye bye.
Bye.